Şimdi yeni normal aslında çok ilginç bir cümle. Yeni normal. Yani normalle neyi kastediyorduk eskiden? Hiçbir korunma tedbiri almıyorduk. El sıkışabiliyorduk, sarılıp öpüşüyorduk. Elimizi yıkıyorduk belki ama gerçekten çok görünür kirlilik olduğunda yıkıyorduk. Maske gibi bir olayı, bir nesneyi biz hekimler ancak çok riskli olan durumlarda kullanıyorduk. Halk bunu hiç bilmiyordu, hiç kullanmıyordu. Bunların hepsi hayatımıza bu Covid'le birlikte giren değişiklikler, olan değişiklikler. Şimdi yeni normal işte bunlarla birlikte olacak. Yani artık biz hepimiz birçok alışkanlığımızı değiştirmek zorundayız. Sosyal yaşantımızda birçok şeyi değiştirmek zorundayız. Bizim gibi sarılmayı, öpüşmeyi, kucaklaşmayı, işte askere giden çocuğunu severek, okşayarak, öperek göndermeyi, işte evlenen, hasta olana ziyarete gitmeyi, evlenen kişiye sarılmayı, öpmeyi, bunları seven insanlar belki biraz daha zor başaracağız. Yani bu sürece belki biraz daha zor alışacağız. Ama alışmak zorundayız. Mümkün olduğunca temassız yaşamaya alışmak zorundayız. Yani belki birinci derece yakınımız, hani belki çocuğumuz, belki eşimiz, aynı evi paylaştığımız kişiler ancak hani sarılmak durumunda olduğumuz kişiler olabilir. Ama onun dışında selamlaşma şeklimizin bile değişmesi lazım. Yani belki el sıkışmayı bile unutmamız gerekiyor. Sadece işte şu selamımız var ya, belki o selamla selamlaşmayı öğrenmemiz gerekiyor. Öpüşmeyi zaten çok uzun bir süre hayatımızdan çıkarmamız gerekiyor, sarılıp öpüşmeyi. Bunun dışında maske hayatımızda aylarca var olmaya devam edecek. Aylarca. Biz N95'leri falan bahsetmiyorum ama normal cerrahi maskelerden bahsediyorum. Mutlaka evimizin ya da iş yerimizin, tek başına bir odada yaşıyorsak iş yerimizin dışına çıktığımızda, toplu olarak bir salonda birçok kişi çalışıyorsak iş yerinde, tabii iş yerinde de maskeyle birlikte yaşamaya alışacağız. Arabadan iner inmez, arabada tek başına seyahat ediyorsak takmak zorunda değiliz. Ama arabadan iner inmez mutlaka maskemizi takmayı artık bir alışkanlık haline getireceğiz. Yani nasıl arabanın anahtarını arabanın içinde unutmuyoruz inerken, mutlaka beynimizden bir sinyal değil mi? Anahtarı unutma diye bir şey. El frenini çek, anahtarı unutma.
Belki bunu yapmaya alışacağız. Yani el frenini çek, anahtarı al, maskeni tak <laughs> gibi bir şey olacak belki hayatımızda. Böyle olmalı. Yani ben özellikle bunu rutine bindirmek zorunda olduğumuzu, artık normalin bu olduğunu, alışmamız gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü hiçbir şekilde artık bunların doğru olmadığını öğrendik değil mi hepimiz? Havalar ısınınca bu mikrop yok olmayacak. Evet, belki sıklığı azalabilir. Belki bizler bir miktar daha hayatımızda daha az yoğun hissediyor olabiliriz bu mikroorganizmayı. Hastalanan insanların sayısı azalacak, ölen insanların sayısı azalacak ama virüs tam olarak yok olmayacak. Benim düşüncem yazı böyle geçireceğimiz ve hatta ikinci riskli dönem olan Eylül-Ekim döneminde bile mutlaka maskelerimizle ve el yıkamalarımızla birlikte olacağımız. Benim düşüncem bu yönde.